Cilaul Hatır, Fil Batın ve Zahir. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. 39. Sohbet. Belaya sabretmek, tevhid, vera. Ey oğul! Beladan ve belaya sabretmekten kaçma. Belada ona sabır da gereklidir. Yoksa dünyevi yaratılış ve orada yaratılan her şey senin lehine nasıl değişecek? Beşerin en hayırlısı olan peygamberler dahi türlü türlü belalara duçar oldular. Onlara uyanların önde gidenleri, onların yolundan gidenler, izlerini takip edenler de böyledir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın mahbubuydu. Her şey onun hürmetine yaratıldı. Ama o bile ölünceye kadar fakirlik, açlık, savaş, muharebe, halkın eziyeti gibi birçok belaya uğradı. Allah Teala'nın babasız olarak yarattığı, körlerin gözünü açan, hastaları iyileştiren, ölüleri dirilten, duası makbul, Ruhullah ve Kelimullah olan Hazreti İsa aleyhisselam da kavminin tasallutuna maruz kaldı. Hazreti İsa aleyhisselamı ve annesini taşa tuttular. Sonunda o ve havariler kaçtılar. Ama onları yakaladılar. Çeşitli eziyetler ettiler ve Hazreti İsa aleyhisselamı asmaya kalktılar. Allah Teala Hazreti İsa aleyhisselamı kurtardı ve onlar bu işte önayak olan kişiyi astılar. Hazreti Musa aleyhisselam da aynen öyle. Hazreti Musa aleyhisselam da o korkunç belalara müptela oldu. Her bir peygamberin kendine mahsus sıkıntısı ve derdi oldu. Allah Teala'nın kendi nebilerine, resullerine, sevdiklerine yaptıklarıdır bunlar. Sen kim oluyorsun ki onun kendin ve dünya hakkındaki ilmini, hükmünü değiştirmeye kalkışıyorsun? Kendi istek ve tercihlerine karşı zahid ol, onlara önem verme. Nefsinden, heva ve hevesinden, dünyandan bahsetmeye önem verme. Halkla konuşmaya, onlarla ünsiyet etmeye değer verme.
Bunu tamamlarsan kalbinin Rabbinle konuşması, onunla ünsiyet etmesi gerçekleşir. Onun zikrini kalbine kurarsın. Sen onu zikredersin, o da seni zikreder. Kalbin fuadından, gönlünden ve bütün bedeninden ona gitmek uğrunda istifade eder. Kalbin onun huzurunda olur. Onun istediğini ister. Onun haricindeki her şey senin gözünde yok olur. Ruhani vasıllardan kimileri beldelerde ve insanlar arasında zahitlik ederek gezerler ve halk üzerinden belalar onlar vasıtasıyla defedilir. Onlar Rablerinin kendilerine verdiğini alırlar ki bu bağış ve ihsanlar gerçek bağış ve ihsanlardır. Diğerleri mecazidir. Ey oğul! Dünya ve ahiretle ilgili sahip olduğun ahvalinden halktan herhangi birilerine bahsetme. Açığını kapat. O ahvali kapalı kapıların arkasına bırak. Halinin yüzünü kapat. Gözlerinden başka bir şey görünmesin. Yüzünün örtüsü peçe olursa senin için daha hayırlı olur. Bugünler ahir zamanın fetret günleridir. Nifak sokağı, rağbet ve kaçış sokağıdır. İnsanlar dünyalık geldiğinde rağbet ediyorlar, ondan başkasındansa kaçıyorlar. Halka yakın olmaya rağbet ediyorlar, onlardan uzak durmaya iltifat etmiyorlar. Hükümdarlar halkın çoğu tarafından ilah edinilmiş durumda. Dünya, zenginlik, hoş yaşam, güç ve kuvvet ilah edinildi. Yazık size, teferruatı asıl yaptınız. Merzuku razık, yani rızık verilen kimseyi rızık veren, memluku malik, yani köleyi efendi, fakiri zengin, acizi kuvvetli, ölüyü diri yaptınız. Sizde hayır yok. Size de uymuyoruz, sizin görüşünüzü de doğru kabul etmiyoruz. Bilakis sizden uzak kalacağız. Biz selamet tepesi üzerinde duruyoruz. Sünnet üzereyiz. Bid'ati terk ettik. Tevhid ve ihlas tepesinde duruyoruz. Riya ve nifakı terk ettik. Halkı acziyet, zaaf ve yokluk gözüyle görüyoruz. Kazaya, kadere razıyız. Hoşnutsuzluğu bıraktık. Sabra sarıldık, şikayeti terk ettik. Kalp ayaklarımızla Melikimizin kapısına doğru yürüyoruz. Tıpkı yaratmanın da, rızıklandırmanın da ondan olduğu gibi bir şeyi veya bir kimseyi emrimize amade kılmada, üzerimize musallat etmede ondandır.
Dünyanın gaddarlarını, firavunlarını, idarecilerini, zenginlerini tazim edip Allah Teala'yı unutur, onu tazim etmezsen senin hakkındaki hüküm puta tapanlar hakkındaki hükümdür. Tazim ettiğin kimse senin putundur. Yazık sana! Putların halıkına kulluk et ki putlar senin gözünden düşsün. Allah Teala'ya yakınlaş ki halk da sana yakınlaşsın. Senin Allah Teala'ya tazimin ölçüsünde onun yarattıkları da sana tazim eder. Ona olan muhabbetin ölçüsünde onun yarattıkları da sana muhabbet duyar. Ondan korkun kadar onun yarattıkları da senden korkar. Onun emirlerine ve nehilerine gösterdiğin hürmet kadar onun yarattıkları da sana hürmet gösterir. Ona yakınlığın kadar onun yarattıkları da sana yakınlaşır. Ona yaptığın hizmet kadar onun yarattıkları da sana hizmet eder. Veraya sarıl, kalp elin veradan boş kalmasın. Onu terk ettiğin zaman bil ki hezimette senin tarafındadır. Verayı terk eden kimsenin kalbi şüpheli ve karmaşık şeylerle siyahlaşır. Yazık sana! Müttaki olduğunu iddia ediyorsun ama verayı terk ediyorsun. Vera sahibi olan kimse haram ve şüpheli şeye düşme korkusuyla pek çok şeyi terk eder. Böyle bir kimseyi Allah Teala en hafif şekilde sorguya çeker. Bir gün bir köye uğramıştım. Yakınlarında mısır tarlası vardı. Mısırlardan birisini kopardım ve yedim. Köylülerden iki adam geldi. Ellerinde sopa vardı. Beni yere düşürünceye kadar dövdüler. O zaman bana verdiği bütün ruhsatları kullanmayacağıma dair Allah Teala'ya ahdettim. Çünkü şeriat zor durumda kalanlar için ekilmiş şeylerden ve meyvelerden ihtiyaç miktarınca yemeği mübah kılmıştır. Bunun karşılığında da ondan bir şey alınmaz. Bu genel bir ruhsattır. Fakat bana bu ruhsat için izin verilmedi ve benden ipince veraya ve azimete sarılmam istendi. Ölümü çokça hatırlayanın verası da çok olur. Ruhsatı azalır, azimeti artar. Ölümü hatırlamak nefs hastalıklarının devasıdır. Tasavvufi hayatımın başlangıcında gece gündüz ölümü düşünerek geçirdiğim zamanlarım çok oldu. Ben ölümü düşünerek felah buldum. Nefsimi ölümü düşünerek ezdim. O günlerde ölümü düşünerek akşamdan seher vaktine kadar ağladığım zamanlar oldu. Yine böyle bir gece ağlamış ve şöyle dua etmiştim.
İlahi, senden ruhumu ölüm meleğinin değil, senin kabzetmeni diliyorum. Gözlerim kapandı. Rüyamda çok güzel yüzlü, ihtiyar bir adam gördüm. Kapıdan içeri girip yanıma geldi. Ona, sen de kimsin dedim. Ben ölüm meleğiyim dedi. Dedim ki, ben Allah Teala'dan ruhumu kendisinin kabzetmesini, senin kabzetmemeni dilemiştim. Bana dedi ki, niçin böyle dua ettin? Benim ne günahım var? Ben sadece görevli bir memurum. Bazı kimselere yumuşak davranmakla, bazı kimselere de sert davranmakla emrolunurum. Bana sarıldı ve ağlamaya başladı. Ben de onunla birlikte ağladım. Sonra ağlayarak uyandım. Heva ve hevesi kendinizden uzaklaştırın. Bu iş süslenip püslenerek, boş kuruntular kurarak veya laklakla olacak şey değildir. Bu sofraya, bu kaynağa oturmuşsan ye, iç, yedir ve içir. Yok, sadece lafını duymuşsan sus. Görmediğin şeyden haber verme. İnsanları başkasının davetine çağırma. İnsanları boş eve davet etme. Sonra sana gülerler. Bize sen kendi ok torbandan ok ver. Bize kendi kesenden, kendi kazancından ve kendi alın terinden infak et. Komşularından hırsızlıkla çaldığını bize ikram etme. Kendi yırtık pırtık elbisenle bizi giydirme. Biz ancak senin kendi malını hediye olarak kabul ederiz. Ödünç veya gasp malını değil. Tevhid her şeyi yakan bir ateştir. Ey ateş! Serin ve selametli ol. Allah'ım, bugünün hayrını bize nasip et. Bugünün şerrinden bizi koru. Bütün günleri ve geceleri de böyle yap. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.